Bodrum İş İnsanları Derneği'nin haftalık üye buluşması toplantısının bu haftaki konuğu Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'tı. Derneğin Cumhuriyet Mahallesi'ndeki binasında düzenlenen kahvaltılı haftalık üye buluşması toplantısına Dernek Başkanı Mete Yılanlı ile birlikte yönetim kurulu ve dernek üyeleri katıldı. Toplantıda konuşan Bodrum İş İnsanları Derneği Başkanı Mete Yılanlı, dernek olarak Bodrum ekonomisine katkı sunmanın ve üyeleri arasındaki ticari işbirliklerini geliştirmenin yanında ilçedeki sorunlarının çözümünde de aktif rol üstlenmeye çalıştıklarını söyledi. Meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarının görüşlerini ve bu kurumlarla Bodrum Belediyesi arasındaki işbirliklerini geliştirmeyi çok önemsediklerini dile getiren Başkan Aras'sa, bazı alanlarda sizlerin söyleyeceği şeyler bizim için çok önemli. Eğer siz burada bir problem var, çözüm önerimiz de bu derseniz ben onu uygulamaya her zaman hazırım. Onu da belediyenin stratejik planına yerleştirmeye, ona gerekiyorsa bütçe koymaya, orada çalışacak eleman bulmaya da her zaman hazırız. 3,5 yıllık tecrübeme göre yereldeki sorunlarımızın çözümünde bu birlikteliğin çok önemli olduğunu gördüm ifadelerini kullandı. Başkan Aras'ın Bodrum'un sorunları ve yapılan çalışmalarla ilgili dernek üyelerinden gelen soruları da yanıtladığı toplantı yaklaşık 2 saat sürdü.